Zalimleri masum gibi gösterip onlara karşı çıkmayı da İslam'ın ruhuna ihanet olarak görmektedirler. Kur'an ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem biz Müslümanların namusu ekberidir. En büyük namusumuzdur. Anamız, babamız, canımız Hazreti Muhammed'e fedadır. Bu alçakça filmin faillerini ve onları finanse edenleri Müslümanların yüreklerini yakan suçlarından dolayı uygun cezaya çarptırsınlar ve bu tür filmleri çektirmesinler. İslam ümmetinden dileyecekleri özür ancak bu şekilde olabilir. Aksi halde kuru bir sözle özür dilemekle ve kınamakla kimseyi aldatamazlar. Sen kim oluyorsan da ona dil uzatıyorsun. Sen kim? Ona dil uzatmak kim? Ona dil uzatmak senin ne haddine? Sen önce insanlığı öğren. Yağmayı, katliamı, ülkeleri talan etmeyi bırak. Kendine ve kendi yüz karası tarihine bak. Kanla beslenmeyi bırak. Erdemleri ve faziletleri öğren de gel. Allah Celle Celaluhu belanı vermeden önce tevbe et. Aklını başına al. Yoksa Allah Resulüne dil uzatmanın ne, ne demek olduğunu çok yakında anlayacaksın.